Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte CS2'ye sonunda gelen güncelleme hakkında konuşacağız. Gerçekten çok güzel şeyler var. İlk olarak sezon 4 başladı arkadaşlar ve sezon 3 rozetleri hesaplarımıza eklendi. Tabii ki Premier'de 25 win alan herkese eklendi. Eğer 25 win alamadıysanız sezon 3 Premier rozetiniz hesabınıza eklenmemiş olarak gelecek. Benimki mavi çünkü işte 12.000 mi ne yapabildim? Böyle mavide kaldı. 25'te 30'da winim vardı. Bu şekilde. Buna geldiğiniz zaman zaten sezonun istatistiklerini falan filan görebiliyorsunuz. 11.000 şeyim varmış mesela, 35 tane de win almışız. Burada pembe ise pembe, açıksa açık, gri ise gri zaten oluyor, biliyorsunuz bunu. Premier'de yeni sezon başladı. Yine aynı rozetin 4 yazanı var arkadaşlar. Bunun için de 25 tane win almanız yeterli. 25 tane win alıyorsunuz. Rankınıza göre 4 yazılı sezon 4 Premier rozetine sahip oluyorsunuz. Bunun yanında Armory'de fark ettiyseniz yeni eşyalar diye bir olay var. Armory Pass'te aşırı bir şey beklemediğimi zaten sizlere çokça kez söylemiştim. Yeni kasa, işte yeni koleksiyon falan filan, bu tarz şeylerin ben bu kadar hızlı geleceğini düşünmüyordum. Valve da bizi yine şaşırtmadı. Üşengeçlik yap. Yatış. Gelen tek şey limited time bir tane AK geldi. 125 yıldız, yani direktman Valve'ın para gözlüğüdür bu benim gözümde. Manasız bir AK. 150 yıldız dediğiniz şey de 50 dolara falan tekamül ediyor. Bu şekilde gözüküyor. Tabii ki bazılarınızın hoşuna falan gidecektir ama benim öyle çok da hoşuma giden bir AK skin'i olmadı. Gold Arabesque'in yandan yemişi. Şuralarında böyle birazcık heat treated gibi falan gözüken kısımlar var. Holografik geçişleri var. Güzel bir AK aslında ama alıp da kullanacağım bir AK-47 skin'i kesinlikle değil. Bu videonun sponsoru SkinsMonkey. SkinsMonkey'de sen de skinlerini hızlıca takaslayabilirsin. Takaslamak istediğin skinleri koy ve karşılığında istediğin herhangi bir skin'i al. Sadece trade item'a basman yeterli. Ve sitede ilk takasına özel aludhx koduyla 100 dolarlık takasında 5 dolar fazladan bonus alabilirsin. Ve siteye eğer para yatırıp o şekilde skin almak istersen yine aludhx koduyla %30 yerine %35'lik bir yatırım bonusuna sahip olabilirsin. Ve burada günlük, haftalık ve aylık olarak yapılan çekilişlere katılabilirsin. SkinsMonkey, link açıklamada. Onun dışında Armory Pass'e gelen hiçbir şey yok. Daha bunların hiçbirine işte sınırlı süre alın artık gidecek falan filan tarzı bir yazı da gelmedi. Biliyorsunuz ki en son Armory'den stickerlar kalkmadan önce sağ üstlerinde yazıyordu. Son şans mı yazıyordu? Öyle bir şey yazıyordu ve gittiler bunlar bir yerden sonra. Bunlara da yakında gelecektir. Şu Element Craft'ın çünkü artık gitmesi lazım. Belki 2 haftaya, belki 3 haftaya bu Element Craft bence gidecek. Yatırım tavsiyesi değildir. Zaten burada yazar birazdan. Kapsüllerimize sonunda indirim geldi. Bugün sizlerle birlikte bu kapsüllerden bayağı bir açacağız. Zaten bu kapsüllere herkes aşina artık. Çok da öyle güzel bir yanları yok ama sonuçta sticker sticker'dır, kapsül kapsüldür. Bunlardan alacağız. Belki Aurora vururuz, tutarız. Belki işte şunlardan falan filan açacağız. Bunlar dışında oyuna yeni map'ler eklendi arkadaşlar. Yeni map'ler Warden diye mi okunuyor? Aynen, Warden var. Stronghold var. Yani bir de Alfine diye bir tane map var. Açıkçası bu map'ler kimsenin umurunda olmayacak ve büyük ihtimalle çok hızlı değiştirilecek map'ler. Yani burada gelen bu map'leri zaten çok az kişi oynuyor. Güzel map'ler mi değil mi? Bunlara da sizinle birlikte bakacağız. Yoldaş için de gelen map'ler var. Poseidon ve Sanctum map'leri bulunmakta. Warden map'inden bakmaya bir başlayalım.
Map'e giriş yaptık arkadaşlar da bu bıçak sesi ne kadar böyle rezil bir bıçak sesi olmuş ya. Şu ne? Size ne kadar geliyordur bilmiyorum ama böyle çıt diye bir ses geliyor kelebeği sektikten sonra. Çok manasız bir bıçak seslerinde değişiklik var arkadaşlar. Ve pek hoşuma gitmedi. Tık tık diye bir tane daha böyle fazladan ses eklemişler. Map'e gelecek olursak map birazcık böyle değişik bir tasarıma sahip. Dağlar var. Bir hapishanedeyiz sanırsam. Şurada zaten gözcü kulesini görüyoruz. Map genel olarak karışık ve çok fazla pusma, camp yeri bulunan bir map. Kim oynar kim oynamaz inanın bana bilmiyorum. Ama öyle pek de hoşuma giden bir map olmadı. Çünkü bence CS'nin ruhuna aykırı mapler bunlar. CS bu kadar kapalı alanlarda oynanacak bir oyun değil benim gözümde. Çünkü bu full camp yani taktiksel olarak nasıl olur bunu büyük ihtimalle hiçbir zaman göremeyeceğiz. Çünkü profesyonel arenada bu map'in hiçbir zaman oynanacağını düşünmüyorum. İkinci map'imiz Stronghold. Stronghold'a ilk girdiğimizde açıkçası şöyle baktığım zaman çok güzel gözüküyor. Hava mavi ve havanın maviliği çok güzel. Yukarıda güneşi görüyoruz. Ama benim asıl merak ettiğim şey şu. Acaba Karambit'in çekiş sesi nasıl? Çok böyle garip sesler ya, böyle metal sürtme sesi geliyor. Yani böyle sanki çatalı bir tabağa sürtüyorlarmış gibi ses geliyor karambiti çektiğimizde. İyi dinleyin. Bildiğin hani bir çatalı tabağa sürtüyorlar gibi. Biz map'e dönelim. Bıçak sesleri pek hoşuma gitmedi ama zamanla alışırız ve hoşumuza gider. Böyle baktığımız zaman bence iç ferahlatan bir map. Güzel gözüküyor. Detayları da bence çok hoş. Şuradaki duvardaki mesela mermi izleri ayrı bir detay katmış. Buradaki site, sanki bu site bana bir yerden çok tanıdık geldi ama bir emin olamadım. Bu tarz site'ları çok fazla görüyoruz CS'de son zamanlarda. Böyle baktığımızda iç ferahlatan bir map ya. Onun dışında fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Tabii ki yine taktiksel olarak nasıl oynanacağını büyük ihtimalle hiçbir zaman göremeyeceğiz. Çünkü profesyonel arenada bu map'in hiçbir şekilde oynanmayacağını düşünüyorum. Bu artık CS'nin bir klasiği oldu. Yeni map'ler eklenir. İnsanlar oynar. Çok az bir azınlık oynar. Sonra map kalkar gider. Şuradaki şu çiçek detayı mesela güzel olmuş. Böyle farklı farklı şeyler eklemişler de bu çiçek bir hani odun gibi bir şey olarak <laughs> eklemişler. Keşke içinden geçebilseydik mesela, takılmak birazcık kötü olmuş. Onun dışında map'in detayları güzel. Burada aşağıya falan filan gidebildiğimiz bir kısım var. Shift'i çekeceğim artık, biraz bir koşalım. Şöyle baktığımızda güzel yani. Ama oynar mıyım? Benim oynayacağım bir map değil. Çünkü söylediğim gibi pek bir amacı olmayan map'ler bunlar. Üçüncü map'imiz Alfheim. Umarım böyle okunuyordur. CS bir farklılık yapmış ve böyle kar temalı map'leri bayağıdır görmüyorduk. Kar temalı map'ler benim çok hoşuma gidiyor. CS'de bence çok güzel duruyor. Ve Source 2'nin nimetlerini bize gösterebilecekken tasarımcı bunlarla uğraşmamış. Şuralara baksana, Minecraft mı oynuyorum, CS2 mi oynuyorum belli değil. Yani şuralara keşke birazcık özenilseymiş. Bayağı hani köşeli atlar birazcık garip duruyor ve <laughs> bence CSGO grafiklerinden bile kötü duruyor şöyle baktığımızda. Ağaçların üstündeki karlar gayet kötü duruyor aynı şekilde ve oyunu maksimum ayarlarda oynadığımı sizlere tekrar hatırlatmak isterim arkadaşlar. Tamam hani FPS oyunu oynuyoruz, grafikler biraz önemsiz de hani bu kadar da olmamalı. Map'i bayağı kötü resim var şu an sırf şu kar dokusundan dolayı. Burada yine aşağıya düşebileceğimiz bir yer var. Büyük ihtimalle bu map'te de açıklar bulurlar <laughs> bir yerlerden. Hani gelir bu tarz şeyler, buna inanıyorum. Burada su olan bir kısım var ve gerçekten bu su olan kısım güzel olmuş, hoş olmuş. Benim hoşuma gitti. Geldik yoldaş map'lerine. İki tane de yoldaş map'imiz bulunmakta. Bir tanesi Poseidon. Bu ana kadar ilk izlenim olarak en beğendiğim map bu olabilir. Ya da T-Side'da başladığım için de öyle olabilir. Ama şöyle baktığımda bir Güzel gözüktü. Dust 2'nin ağaçları burada da bulunmakta. Bak evimizde hissettik. Bu ağaçları görünce gerçekten evimizde hissettim. Map geniş, ferah duruyor. Çok fazla pusma yeri yok. Benim en sevmediğim şey zaten pusma map'i olanlar. Hoşuma gitmiyor. Burada duvarda bir çizim var. Genel olarak grafiksel olarak baktığımızda kaplamalar daha hoş duruyor fark ettiyseniz diğer karlı map'e göre. Yani bu map'in yapımcısının iyi iş çıkarttığını söyleyebilirim. Çünkü diğer map'te birazcık bunalmıştım. Gerçekten CS2 için kötü bir map'ti. En azından grafiksel açıdan. Ama bu map gerçekten hoş ve güzel gözüküyor. Buradaki havuz niye boş bırakılmış onu anlayamadım. Ama mesela buradan pusabilirsin, buradan koşabilirsin falan. Oynarken çok keyifli bir map olacağına eminim. Bence yoldaş için güzel bir map. Deneyeceğim ya. Bu map'i deneyeceğim. Tasarımı gerçekten hoşuma gitti. Geldik son map'imize. Sanctum. Umarım böyle okunuyordur. Bu map'in tasarımı çok farklı gözüküyor. Map'e ilk girdiğimizde yine bence ilk izlenim bayağı bir güzel. Burada tavukların olması da hoşuma gitti çünkü tavuklar önemli abi. CS'de tavuk olacak. Şöyle baktığımızda Temple Run'ı hatırlattı bana böyle. Aztek tapınaklarını hatırlattı. Map'in başlangıcı iç açıcı. Güzel. Şuradaki volkan bayağı bir güzel. Dış tasarım olarak yine çok güzel. O karlı map'i bir daha gömeceğim. Abi yani şu map'e bak, bir de o map'e bak. Texture kalitesine bak. O adamın <laughs> yaptığı map'i kim niye kabul ettirdi inanın bilmiyorum. Ama bence CS2'ye yakışır bir map değil. Böyle baktığımızda burada da bayağı pusulacak yer var ama atlanacak kısımlar çok fazla ve tasarım olarak bence sadık kalınmış ya. Güzel şeyler olmuş mesela burada Monster kısmını, Overpass'teki Monster kısmını birazcık böyle dönüştürmüş, hoş bir şeyler yapmış. Map bence hoş. Genel olarak yoldaş maplerini beğendim fakat rekabetçi mapleri pek hoşuma gitmedi. Onun dışında map küçük değil. Aksine bence çok büyük. Yoldaş maplerinin ben küçük olması taraftarıyım ama büyük map sevenler de var. Aslında çok da büyük değilmiş. Tam ideal diyebilirim bu map için. Ne çok büyük ne çok küçük. Hatta küçük ya. İlk izlenimim büyük gibiydi ama garip bir map. Çok fazla pusulabilecek bir yer yok. Genel olarak map dizaynı bence hoş ve temaya sadık kalınmış. Gerçekten güzel gözüküyor. Şimdi maplerin dışına geldik ve sizlerle birlikte güncelleme sayfasına bir bakacağım arkadaşlar. Haftalık drop'a yeni skinler eklendi. Harley Quinn koleksiyonu çok yaratıcı yani. Mükemmel abi. Üstadsınız siz. <laughs> Bulduğunuz isimlere bak. Burada bir tane M4'ümüz var. Baya güzel. USP'miz var. Baya güzel. AWP pek beğenemedim. Zaten bunları oyun içinde de bakacağız arkadaşlar. 5-7 bence çok tatlı duruyor. Buradaki pembe 5-7 çok iyiymiş. Yıldız koleksiyonumuz var. Burada da Akroma koleksiyonu bulunmakta. The End yazılı bir AWP var. Baya güzel. AK çok hoşuma gitmedi. Glock baya güzel. Deagle sönük kalmış bence. Ama yeni koleksiyonlarımız gerçekten iyi. Tabii ki bunlar geldi ama kalkan koleksiyonlarımız da var. Kalkan koleksiyonlarımız ise Safe House koleksiyonu tamamen kalktı artık. Haftalık drop'tan düşmüyor. Dusty koleksiyonu düşmüyor. 2018 Nuke koleksiyonu düşmüyor. 2018 Inferno koleksiyonu düşmüyor. Ve bunların hiçbirisi düşmüyor arkadaşlar. Haftalık drop'tan yani tamamen kaldırıldı. Eski koleksiyonların hepsi gitti. Yerine yeni koleksiyonlar geldi. Zaten önceden de gelmişlerdi. Oyunda yürüme kısımlarında bazı değişiklikler oldu. Onları ne yazık ki şu anda sizlere göstermiyorum. Ama yürümek artık CSGO'daki gibi gerçekten daha stabil hissettiriyor. Çoğu bıçağın sesi değiştirildi. Çekiş seslerinin yanına böyle alta böyle bir ses geldi. O sesin de zaten çok bir esprisi yok açıkçası. Harley Quinn koleksiyonundaki M4 bu şekilde gözüküyor. Party Animal skin'in ismi ve gerçekten renk tonları çok hoş ama sade bir skin. Geçiş yok. Eldeki duruşu da bu şekilde. Kullanılır mı? Bence kesinlikle kullanılır. Özellikle haftalık drop'tan düşersek kafayı yer.
USP'miz bu şekilde. Bence kusursuz. Kusursuz. Gerçekten kusursuz. Bu USP'ye diyecek başka hiçbir şey bulamıyorum. Sleeping Potion skin'i mükemmel bir şey. Bambaşka bir şey. Fenasal bir şey. Yani buna hiçbir şey denmez. Şu bak, holografik geçişi görüyor musun? Bu skin bambaşka. AWP'miz Exothermic. Umarım böyle okunuyordur. Kırmızı. Kırmızı. Bu kadar yani, bu USP'den sonra o kadar sönük geldi ki size bunu anlatamam. Ve son olarak Harley Quinn koleksiyonundan 57'ı da özel olarak incelemek istedim. Çok iyi abi. Buna bakar mısın? Pembe tonları benim çok hoşuma gidiyor. Tasarımı bence çok hoş. Nadirliği de mavi. Çok ucuz olacaktır. Ya bundan bir tane alırım, kullanırım, sonra satarım. Akroma koleksiyonunun AWP'si bu şekilde gözüküyor. Hoş, güzel ama bence bir USP değil. Hala Harley Quinn'deki USP beni büyüledi. Yani o skin çok iyiydi. Bu AWP ondan sonra sönük geldi. Ama beyaz skin sevenler için vazgeçilmez bir nimet. Çok güzel gözüküyor. Glo'umuz bu şekilde gözüküyor. Trace Lock ve şu holografik geçiş. Bu da mükemmel ya. Tabancalar gerçekten çok hoşuma gitti. Bir USP değil tabii ki. Önceki USP bence çok daha güzeldi. Ama bu da bayağı bir güzel. Şurasının renk değiştirmesi küçük bir detay belki ama benim için çok önemli. AK'miz bu şekilde duruyor. Herkes son zamanlarda Slate kullanmaya başladı. Bu da bence Slate'e bir alternatif olacak. İnsanların elinde bunu bayağı bir göreceğiz. Çok pahalı olacağını düşünmüyorum. Zaten aşırı nadir bir skin değil ama bence çok güzel. FNS'i 10 numara. Akroma'daki son skinimiz Deagle. Bu şekilde. Hiç beğenmedim. Diğer skinlerin yanında çok sönük ama mavi olduğunu göz önünde bulundurmamız lazım. Beyaz güzel bir Deagle alternatifi olmuş. Bütün güncellemelere baktık. Son olarak da gelin birazcık kapsül açalım arkadaşlar. Bundan bir 10 tane açalım. Bu videoluk 10 tane açalım. Sonraki videolarda zaten bayağı bir açarız. Çok ucuz bir şey değil. Bu videoda boş geçmek istemedim. Steam bakiyemde bulunmakta. Hemen şu şekilde yollayalım. Umarım güzel bir şey gelir. Hani bir tane holo gold falan bulursak hoşuma gider. Zaten ben bu gece bayağı bir açacağım. Hadi bakalım. Güzel bir şey gelsin ya. Ben mutlu olacağımıza inanıyorum. Oğlum gold geçti. Hylu var. Nasıl bir spin bu? O gold'u verseydi var ya. Havalara uçardım havalara. Hadi be Gaben. Bak güncellemeyi geç getirdin. Bari kapsüllerde bizi mutlu et. Navi. Pek de bir esprisi yok açıkçası. Pek de bir esprisi yok. Bir tane nakışlı bari vuralım be. Bir tane nakışlı istiyorum. Hadi. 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 Abi hep goldları gösteriyor. Bu kadar gösteriyorsa var ya hiçbir şey vermeyecek arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bu şekilde yolluyorum. Hadi bakalım. Hadi be oğlum. Yap bir güzellik. Bir tane gold. Bir tane gold. Aurora'yı bari ver. Kaçta kaçız şu an? 4'te 0'ız. 5. yolluyorum. Ne olur be Gaben. Holo ver la. Gold verme. Hololar zaten daha değerli oluyor. Bu arada bu Major'ın stickerlarını hiç beğenmedim. Bunu size bir söyleyeyim arkadaşlar. Bence baya kötüler. Bunu bilerek açın veya bunu bilerek alın. Eğer kapsül açacaksanız da ilk gün açmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü takas banları bittiği gibi elinizdekileri çıkartabileceksiniz. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Yap be bir güzellik. Hiçbir şey gelmeyecek sanırım. Bunların ilk eklendiğinde de açmıştık hatırlıyorsanız. O zaman da hiçbir şey gelmemişti. İndirimsizken 10 tane açmıştık. Hiçbir şey gelmedi. Şimdi indirim geldi. Yine hiçbir şey <laughs> gelmiyor. Yani şaşmaz mı abi? 2 tane kaldı. 8'de 8'iz yani. Ben bu kapsüllerde şansımın hiç olduğunu düşünmüyorum. Bak Astralis Gold, Holo'lar, Molo'lar, onlar bunu. Tyloo buna bile okeyim biliyor musunuz? Tyloo'ya bile okeyim. Son kapsülümüz. Yapacak bir şey yok. Ben manifestimi yapacağım. 6 6 6 6 6. Hadi bakayım. Geliyor. Aurora Holo. Açılışı yaptık. Aurora Holo geliyor.
Yani gerçekten 10'da 0, hiçbir şey diyemiyorum abi ya. Hiçbir şey diyemiyorum. Güncelleme bu kadardı arkadaşlar. Bence güzel bir güncelleme oldu. Birazcık oyunu canlandıracaktır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.